Tamam. Bir şey yapma şöyle.
20-25 yıldır bu mesleğin içindeyiz. Kuyumcu atölyesinde. Şu an altının yüksek olması sebebiyle yani bizim halkımız altın alamadıkları için imitasyona yöneliyor. Yani şu an işler durgun. Tek tük satılıyor. Zaten düğün sezonu başladığı zaman imitasyona çok şey gösteriyor, özen gösteriyorlar altın alamadıkları için. Yani herhalde 2 aya kadar düğün sezonu başladığı zaman millet hep zaten Madonna dediğimiz şu Madonna dediğimiz şunlardan çok gidiyor.
Evet.
Ayrıca Frank Bağ var, onlar gidiyor. Gerdanlık türü, bilezik türlerimiz gidiyor.
Evet.
Şunlar gidiyor yani. Yani Madonna'lar 1,5 milyardan başlıyor. Kemer fiyatlarımız 1,5 milyardan başlıyor.
Hı hı.
Yani kararması olmaz. Zaten düğünden düğüne takılan bir şey bunlar. Düğün bittiği zaman zaten tekrar kutusuna koyup kaldırıyorlar zaten. Ya bunun koruması takıldığı zaman üstüne parfüm sıkılmadığı sürece kararma yapmaz. Bilekliklerimiz var. Bunlarda hiç kararma olmaz.
Hı hı.
Yüzüklerimiz var. 250 TL'den başlıyor. Çelik bilekliklerimiz 350 TL'den başlıyor. Yani herhangi bir kararması falan olmuyor yani. Biz kendimiz üretiyoruz. Yani ham maddesini alıyoruz. Kendimiz burada üst katımızda kalıplarımız var. Kalıplarla basıp kendimiz üretiyoruz. Yani şurada yanmaz tahta dediğimiz tahta var. Bunun üzerinde ateşle çalışıyoruz. Biz kendimiz üretiyoruz yani.
Çekemezsin. Nerede?
Müsaade abi çabuk.
Ne için?
Ne bileyim.